Merhabalar arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Fatih Sarıca. Sınav tarzı serimizde AYT ilk 10 soruya hitap eden bir soruyla yine karşınızdayım. Bu arada sizden bir isteğim var. Arkadaşlar, serinin devam etmesini istiyorsanız, güzel sorular çözmem devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Çünkü abone olmadan izleyenler görüyorum. Beğenip eğer beğendiyseniz yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdi başlıyorum hemen. Şimdi x bir tam sayı. Tamam. Şöyle bir ifade toplam mutlak değer içinde vermiş ayrı ayrı. Bu toplamın pozitif bölen sayısı 2. Şimdi bir dakika. Bir ifadenin, bir çarpanın fark etmez. Pozitif bölen sayısı 2 ise pozitif bölen sayısı üstü 1 artırıp çarpmıyor muyduk? Bu şekilde bulmuyor muyduk? O zaman bana burada mesajı asal sayı çıkacak diye veriyor. Bu mesajı buradan hemen aldım ben. Şimdi soruya geçiyorum. Şimdi şu ifade ikinci dereceden bir denklem. O zaman bakarım. Yazarım, derim ki acaba çarpanlarına ayrılıyor mu? Hemen 2x kare eksi 11x artı 12'yi bir yazdım. Bakıyorum. 2x, x. Doğru mu? Şimdi <clears throat> şuraya eksi 4 olsa, şurası da eksi 3 olsa, çarptım 12. Çapraz çarpıp toplayınca eksi 11'i verirse tamamdır. Eksi 8x, eksi 3x verdi. Yazarken düz yazıyorum. Ha, o zaman bu neymiş biliyor musun? Bu aslında 2x eksi 3 çarpı x eksi 4'müş mutlak içinde, artı bir de burada ne var? Mutlak x eksi 4, doğru mu? Mutlak değer özelliği gereği bunları ayrı ayrı mutlakta ne yapabilirim? Çarpabilirim. Yani mutlak 2x eksi 3 çarpı mutlak x eksi 4 artı mutlak x eksi 4. Bu neye eşit? Bir tanesine yazıyorum. Asal sayıya. Pozitif bölen sayısı 2 dediği için. Şimdi tekrar tekrar yazmayacağım. Asal sayıya eşit bu toplam. Şimdi dikkat et arkadaşım. Burada x eksi 4'ler ortak mı? Mutlak x eksi 4 parantezine alırsam. Tamam mı? Buradan çarpı, şimdi mutlak x eksi 4 parantezine alıyorum ya. Buradan ne geldi? Mutlak 2x eksi 3 geldi. Buradan da artı 1 mi geldi? Bu sonuç bir asal sayıya eşitmiş. Şimdi hocam asal sayı. Mesela 7 bir asal sayı değil mi? 7'nin çarpanları 7 çarpı 1 değil mi? O zaman asal sayılarda özelliğim şu. Bir sayı asal sayıysa bir çarpanı iki tane çarpanı olur. Bir çarpanı bir, diğeri de kendisi olur. O zaman bu ifadenin sonucu, bu çarpma işlemi sonucu bir asal sayıysa o zaman biri 1 olacak, bir diğeri de kendisi olacak, öyle mi? Peki burası 1 olabilir mi? Burası 1 olma durumunda istediğim yere elde edemem. Bak 1 olursa olmaz. Neden olmaz? 1'e eşitlerim 0, atarım karşıya 3 bölü 2 gibi bir değer bulurum mesela, değil mi? Ya da negatiflere düşer, negatif kesire düşer. Olmaz. O yüzden şu ifadeyi tutuyorum. Neye eşitliyorum mutlak x eksi 4'ü? 1'e. Mutlak değer altın kural 1. Mutlak değerli bir şey bir şeye eşitse mutlağın içi bir o şeye eşitti. Bir de onun nesine eşitti? Eksilisine. Buradan x'i 1000'e bulurum.
5 bulurum. Buradan x'i bir ne bulurum? 3 bulurum. Ha, iki tane değerim çıktı. Buraya kadar geldik mi? Geldiysek soru bitmek üzere. Şimdi gel buraya. Bana burada demiş ki bu değerler için alabileceği değerler toplamını mı soruyor? X yerine bir 5, x yerine bir 3 koyacağım demektir. Şimdi 5'i koyuyorum. 5 eksi 4, 1. Mutlak dışına 1 diye çıkaracağım. Burası komple 1 yaptı. Geldim buraya. X yerine ne koydum? 5. 5 kere 5, 25. 1 eksi 25 eksi 24 ama mutlak eksi 24. Nedir bu? 24 diye dışarı çıkar. Şimdi bir de neyi koyacağım? 3'ü. 3'ü koyarsam içerisi ne yapar? Eksi 1. Dışarı ne diye çıkar mutlaktan? 1. Eksi 3'ü koydum. 5 ile çarptım 15. 1 eksi 15. Bu mutlak eksi 14'tür. Dışarı ne diye çıkar? 14. Bu ikisinin toplamı 38 derim. 38'dir dersek ayvayı yeriz. Neden? Şimdi bak x'i 5 bulduk, 3 bulduk. Şimdi bak 5'i koyduğun zaman burası 1. Asal sayı olması için 1 ile kendisini çarpacağım. O zaman buranın asal sayı olması lazım. 5'i koydum yerine 10. Eksi 3, 7. 1 ekledim. 8. 8 bir asal sayı mı? Nanay gitti. Geldim buraya 3. Koydum tamam. Eksi 1, 1 diye çıktı. O zaman buraya geldim. 3'ü yerine koydum. Burası asal olması lazım. 6, eksi 3, 3. Bir daha 4. 4 asal sayı mı? Değil. O zaman bu ifadede toplam hiçbir şekilde gelmiyor. Şurada çözüm kümesini sorsam olurdu. Sadece yazım hatası yapmışım. Yani x'in alacağı değerler toplamı diye bir şey yok. Bu bir boş kümedir. Anlaştık mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.